Just Gamer'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Hunger Games'in üçüncü bölümüne karşınızdayım. Daha fazla Hunger Games videosu istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, çıkan önceki butona basarak önceki videoma gitmeyebilirsiniz. Çünkü koymaya çok üşendim. Bu arada arkadaşlar texture pack yaptım ama ağaçlar güzel gözükmüyor ya. Almıyor mu lan onu? Heh. Şuradan gidelim. E, texture pack güzelse, yani bu videoyu elli kişi izliyorsa belki. İzlemiyordur ya elli kişilik. Güzel mi diye söylersiniz işte. Ee, bir de arkadaşlar çok teşekkür ederim. Daha geçen gün kaç aboneydim? Şimdi otuz dört abone oldum. Gerçekten çok teşekkürler. Yani abone olan herkese teşekkür ederim. Abone olduğunuz için sağ olun. Heh. Ee, adam bir sürü chest açtı. Ben şuradan dağlara taşlara çıkıyorum. Orada bir sürü chest var yalnız. Dehşet chestler var. Hay nefes, biraz nefes alayım ya. Şurada mesela sandık var. En iyi sandık bu herhalde aralarında. Biri geliyor mu? Yok, gelmiyor. Aynen Johnny, aynen. Taş kılıç çıktı be. Elimize alak da korkup kaçsınlar. Şu, e, burada da var. Şuradan alınıyor herhalde. Lan. Aynen, kafalık var mıydı? E, varmış. Al hepsini. Şurada yok. Şunun, şu ikisinde vardı diye hatırlıyorum ama şunda kesin var. Bunda var mı? Var. Alacak hiçbir şey yok. Ee, şunda var. Ona gidip onu alalım. Lan. Botumuz falan yok, botumuz yok. Of, full de set olduk. Güzel güzel, çok güzel. Şöyle bir etraf temizlensin. Etrafa bakayım. Heh. Oğlum ölen ölene ölen ölene on sekiz kişi kalmış. Aslında çok da fazla az değil. Gel lan buraya, kaçma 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 kaçma. Dondu lan. Oğlum ne oluyor? Lag oldu, neyse ben kaçayım. Az sonra düzelir ya. Ama adam hala aynı yerinde. Ben ölmeyeyim. Şu, belki şu anda ölüyorumdur. Neyse şuradan ben dağlara gideyim. Şurada bir tane chest var. Alaskan Village. Lan. Öldürdüm ben o adamı. Öl-, öldürmüşüm herhalde. Öyle bir lag oldu ki. Crafterize ne yapıyorsun Crafterize? Niye böyle lag yaptın ya? Sandığımızı açmışlardır mübareğimizi ama yine de bir gidelim. Yok, iyi. Alacak hiçbir şey yok. İyi, setimizi idare eder yani. Demir seti olmasa da, pardon. Mikrofona vurdum elimle. Terimi silerken bu arada çok sıcak ya. E, tabi e, videoyu hangi mevsimde izliyorsanız onu bilemem. Şimdi o ayrı konu.
Ada belki sizin iliniz sıcak değildir. Elmas çıktı. Ne bileyim oğlum ya. Allah için. Ee, biri var mı orada bir yerde? Yok herhalde. Hiçbir şey yok. Terimi bir daha sileyim. Çok sıcak oğlum. Bu ne sıcak ya. Gidelim yukarılara, dağlarımıza. Şun, şurada güzel chest var. Ya sandık. Sandık chest hangisini desem karıştırıyorum ya. Aynı şey zaten. Ben burada yokmuş yalnız. He, burada var aynen double chest. Ee, şu pantolonu alalım. Ee, lazım olur. Ee, iyi böyle. Başka alacak hiçbir şey yok. Yukarı çıkalım. Bir de klavye sesinden dolayı özür dilerim. Ya benim hoşuma gidiyor aslında klavye sesi de. Lan. Oh my god. Hoşuna gitmeyenler olabilir. Özür dilerim. Hoşuna gitmeyenler varsa. Şurada sandık var şu ileride. Olması lazım, öyle hatırlıyorum. Bir sürü sandık vardı. on bir kişi kaldı. Gayet iyi. Ee, dört dakika olmuş video zaten. Audacity ile kaydediyorum, biliyorsunuzdur. Yani video çekenler belki biliyordur. Bilenler vardır. Ondan baktım. Ee, taş kılıç falan alma. Ha şunu al. İyi iyi, setimiz de iyi. Adamımız da... Başka bir şey var mıydı alabilecek? Yok, ben koyayım şunları bir. E, şu kadar yeter. He bir de envanteri düzenleyeyim ya şuradan. Şu altın elmayı falan filandır al. Heh, böyle iyi. Güzel. Setimiz de idare eder. Güzel ya, güzel başladı. İnşallah Deathmatch'te de kazanırım. Genelde kazanamam da kazanırım inşallah. Şurada sandık olması lazım. Ağaçlar çok değişik gözüküyor lan. Valla. Böyle ağaç mı olur lan? Ee, gidelim. Şurada bir yerde bir tane daha sandık var, onu hatırlıyorum. Bu değil aslında, bunu dememiştim de. Lan. Tahta kılıcı elmas kılıç zannediyorum. Öyle elmas kılıç mı olur ama. Ee, bu texture pack'te elmas kılıç öyle bir şey gözüküyor herhalde. Ayağım ağrıdı ya. Şurada sandık yok muydu? Burada da sandık vardı. Şurada yukarıda bir yerde. on kişi kaldı, hadi biriniz ölün ya. Ee, yemek var. Şunu açmışlardır. Ya bence açma, açmışlarsa almamışlar. Ya bana ne? Şurada bir tane ev var, o eve gideyim. Oradaki sandığı büyük ihtimalle almış olabilirler. Bir gidip bakayım ama. Ben buraya gelmiş miydim? Hatırlamıyorum. Ya bu bölümün şeyi çok seviyorum ya. Hep böyle buzlarda geziyorsun ya. Hiç de canım şeye gitmedi lan. Açlık gitmedi. Açmışlar. Birileri buradan gelmiş. Yukarıdaki sandığımızda almıştır. Ne olur ne olmaz bir gidelim ama.
Ay ay ay. Şuradan yukarı çıkalım. Heh, ben burayı diyordum. Açmışlar mıdır acaba, bir bakalım da. Buradan çıkılmıyor değil mi? Şuradan at. Sprint atamadım ya. Adam var. Açmışlar mıdır? Evet. Herhalde yani. Adam var lan. Nerede adam? Aha. İki tane mi adam var? Ben mi öyle gördüm? Setimiz de aslında ama onların setleri nasıl onu bilmediğim için yemez. Şimdi oraya gitmek yemez. Ama bilemedim. Şu evin içinde. Ye bakalım. Adam neredesin oğlum? Neredesin? Kesti kesti kesti. Ben uğraşmayayım. Ya da uğraşayım. Belki keserim lan. Of ya. Of, burada iki tane adam varmış lan. Canım, adamın canı bayağı az kaldı ya. Neyse. Lobiye gideyim, orada konuş. Ee, şurada böyle yakışıklı duralım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar. Daha fazla söylediğimi söylemiştim. Bir de e, söylediğim bir daha söyleyeyim. Kanalıma gerçekten abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Osturacağım şimdi. Osturacağım. Geliyor. Hoşçakalın.